çıkartılan işler değil mi? Peki benimle dertleşmek ister misiniz? Nasıl olsa şu an çoğunuzun ismi gizli veya çoğunuzun kim olduğu belli değil. Belki derdinize bir derman olurum ha. Paylaşmak isterseniz şu an chatten dertlerinizi dinlemek isterim. Neden kötü Cemoş? Aşkım çok yorgunum. Fazlasıyla yorgunum, o yüzdendir. Evet, bakalım mesela ne yazmış? Okuyalım bakalım. Abla ben okulda dışlanıyorum Türk olduğum için. Şiddet görmüşüm hissediyorum. Türk olmaktan gurur duymalısın. <laughs> Çık onların karşısına de ki iyi ki Türk'üm. İsteyen istediğini diyebilir. Sevdiğim kız beni terk etti. Ne yapmalıyım? Ne yapmalısın? Eğer gerçekten seviyorsan peşine gitmelisin. <laughs> Ne mutlu Türk'üm diyene. Mutsuzum. Çikolata yesen veya çizgi film izlesen ya da buldum. Eski fotoğrafların olduğu albümlere baksan. Nasıl fikir? Hiç şey yapıyor musunuz? Ben bazen şey yapıyorum mesela. Yapacak hiçbir şey bulamayınca falan böyle artık sıkılmışım, mutsuz da hissediyorum, keyifsizim falan böyle. Galerime giriyorum. En baştaki, ilk baştaki fotoğraftan böyle aşağı doğru bakmaya başlıyorum böyle. Neler yaşamışım, neler yapmışım, neler görüp geçirmişim. Bunlara falan bakıyorum. Bence bu çok güzel bir motive kaynağı oluyor. Çünkü eski fotoğraflarınıza baktığınız zaman o günlerden bugünlere neler yaşamışsınız, hangi şeylerin tecrübesini atlatmışsınız, aslında her şeyi görebiliyorsunuz. Mesela bakıyorum lise hayatımdan, işte ortaokuldan, oradan birçok dönemden böyle fotoğraflarım var. Diyorum ki ben bu zamanlar bunları yaşamıştım. Çok zordu. Ağlamıştım ben bunlara ama geçti. Şu an 21 yaşındayım. Ben bunları tekrar yaşıyorum. Bunlar da geçecek deyip kendimi motive etmeye çalışıyorum. Bence sizler de böyle şeyler yapabilirsiniz. Eskiden yaşamış olduğunuz kötü anları aklınıza bir getirin. Sonra deyin ki ulan ben bunu atlattım. Bunu mu atlatamayacağım deyin ve kendinizi motive edin arkadaşlar. Çünkü her şey bir gün çok güzel olacak. <laughs> 6 milyonun kutlu olsun. Teşekkür ederim. 6 milyon videosu ile ilgili birazcık konuşayım. Şöyle konuşayım 6 milyon videosu ile ilgili. Gerçekten çok uğraştım. Hatta uğraştık, tek başıma da değil. Arkada kocaman dev bir ekip var. Zaten backstage videosunda göreceksiniz. <clears throat> 5 milyon videosunu işte şöyle yaparak kutladın falan filan yazıyorsunuz. Onları da görüyorum. Ama bunu yazan arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Hastalık nedir bilmiyorsunuz bence. Ya da daha önce hiç sevdiğiniz bir insan hastalık geçirmedi. Ya da hastalık geçirdiği için bir şeyi yapamayan birine hiç denk gelmediniz. O yüzden bu kadar canice emekleri görmeden yorum yapıyorsunuz. <clears throat> Şöyle ki ben milyon videolarımı hep kutluyorum zaten. Çok şükür Allah'a. Kutlamaya da devam edeceğim. Sadece 5 milyon videosunu kutlamadığım için işte ne kıvırtarak video attı kutladı falan diyenler veya 4 milyon videosunda işte onu da kutlamadı, saçını topladı diyenler, 4 milyon videosunu kutladım. Geç oldu ama gene kutladım. Çünkü gene bir hastalık atlatmıştım. Ve beni tanıyanlar ve izleyenler biliyor ki ben gerçekten çok ağır bir şekilde hastalık atlatıyorum arkadaşlar. Çünkü vücut direncim çok düşük. Ve birkaç tane de ekstra sebebim var. Ben bunları sizlere açıklamıyorum. Açıklamayı da düşünmüyorum zaten. O yüzden zor atlatıyorum ve atlattığım zaman da çok nasıl diyeyim kalkamıyorum ayağa. Bu yüzden de video çekemedim 5 milyonda. Ama dedim ki 5 milyon videosunda çekemediysem 6 milyonda öyle bir çekmeliyim ki 5 milyonun bile hakkını vermem gerekiyor. Benden bunu bekliyorlar. Benden çok güzel şeyler bekliyorlar dedim ve elimden gelenin fazlasını yaptım ki gene backstage'de göreceksiniz. Benim ekstradan da planlarım vardı. Sadece biliyorsunuz ki pandemi dönemindeyiz ve bu sebepten dolayı birçok şey yapamıyorum. O yüzden videoda eksiklerim bile var. Hayal edip video içerisine yerleştirmediğim eksiklerim bile var. Bunları öncelikle bilmeniz gerekiyor. Onun yanı sıra da videoya gerçekten çok uğraştık ve ben kendi videom adına söylüyorum. Ben videomdan gurur duyuyorum. Ailemin de aynı şekilde gurur duyduğunu düşünüyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Ya 6 milyon bağlantı kopyalama <laughs> falan yapmaya çalışmışsınız. Gerçekten hani uğraşmayın daha fazla öyle şeylerle. Ben sadece hakkı olanı vermek istedim. Sizlerin güzel bir video izlemesini istedim. Bunun için uğraştım. Bunun için çabaladım. Başka bir sebebim yoktu. Daha daha belki de üst düzey şeyler yapabilirdim. Ki yapmak aklımdaydı. Ama yani 6 milyonda her şeyi yaparsam 7 milyonda geriye ne kalır diyorum. O yüzden aslına bakarsanız çok da şey yapmıyorum bu hani işte 5 milyonu kutlamadı 6 milyon acaba niye kutladı? Sebebi bu. Sebebi o değil ablacığım. 5 milyondayken gerçekten çok ağır bir şekilde hastalık atlattım ve bu yüzden de kutlayamadım.
Anladınız mı? Videoya gelince de videoda ne anlatmak istiyorum aslına bakarsanız. Şöyle yaklaşık 2,5 sene, belki de 3 seneye gireceğiz neredeyse. Müzik döneminden beri buradayım. Ve şöyle çok zorluklar atlattım. Çok fazla zorluklar atlattım. Ben ilk başladığım zamanlarda herkes karşıydı mesela benim bu uygulamayı kullanmama. Ben herkese dedim ki hayır, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Herkesi karşıma aldım, ettim. Ondan sonra herkes bunu kabullenmeye başladı. Güzel şeyler olmaya başladı. Bu bir engeldi. Kötü günler yaşadım. Bunlar bir engeldi. Aslında o videoyu izlerken gördüğünüz her engel, yani karşıma çıkan orada kötü adam figürleri aslında birer engel. Ama ben o engelleri savaşarak, savaşarak aşabiliyorum. Anladınız mı? Işığı açtığım anda gülümsüyorum hatta adamlar karşıma çıktığımda. Çünkü niye? Sevgi ve gülümsemek. Her şeyi yenebileceğine inanıyorum. Bu yüzden ışığı açtığım anda gülümseyerek adamların üstüne yürüyorum. Ve hepsi yıkılıyor. Aslında engelleri yıkabilecek olan şey sevgi. Aslında engelleri yıkabilecek olan şey sizlerin gülüşü. Sonrasında engelleri aşıyorum, işte bota biniyorum, motora biniyorum, arabaya biniyorum, bilmem ne. Tacı alıyorum. Taç figürü aslında orada bir figür. Yani sizlere ithafen olan bir figür. O taç bana değil size layık aslına bakarsanız. Çünkü ben sizinle beraber bu yolda yürüdüm. Ben o tacı kendi adıma değil aslında. Hepimizin adına orada alıyorum. Ve en sonunda da yola çıktığım insanlar, neredeyse sonrasında tanıdığım birçok kişi, hatta olmayanlar var, çok üzüldüm. Keşke orada tüm sevdiklerim olsaydı o kutlama sırasında. Ama eksiklerim vardı, eksik olanlar vardı. Allah nasip ederse inşallah bir gün herkesi bir araya topladığım bir hani organizasyon da olur. Öyle düşünüyorum inşallah. Hani orada sevdiğim insanlar var ve tacı alıp <laughs> yorulmuş bir şekilde eve döndüğümde yola çıktığım insanların beni karşıladığını görüyorum. Onlara sarılıyorum. Onlarla beraber vakit geçiriyorum. Aslında videonun içerisinde o kadar anlamlı mesajlar var ki. Hatta tacı takarken surat ifademi görüyor musunuz Allah aşkına? Hani orada bana dediler ki işte makyaj yap suratına bilmem ne, işte üstünü değiştir, keşke en azından son sahnede üstünü değiştirseydim bilmem ne. Aslında mesele kıyafette değildi. Ben orada size bunu anlatmaya çalışıyorum. Mesele kıyafet, ben hani böyle söylemeyeyim hani şey olur. Hani ben de üstümü değiştirmeyi biliyordum. Ama dedim ki hayır. Ben bir savaşın içinden çıktım geldim. Yorgunluğum gözlerimden akıyor. Gözlerim dolmuş neredeyse. Yorgunluğum gözlerimden belli oluyor. Üstüm başım çamur içinde, toz içinde. Ve diyorum ki tacınızı takmak için bir elbiseye ya da ne bileyim cafcaflı bir yere ya da farklı bir şeye ihtiyacınız yok. Siz sizken güzelsiniz. O taç sizin kafanıza her türlü yakışıyor.
Sadece gülümseyin. Zaten tacınız gülüşünüz olsun arkadaşlar. Ben bunu söylemek istedim videoda. Ben videoda anlamlı şeyler anlatmaya çalışırken çoğu insan beni anlarken bazıları dediğim gibi çok boş boş konulara takılmış. Yok işte niye o videoda suratın öyle? Yok işte <laughs> neden son sahnede elbise giymiyorsun? Niye taş taktın? Niye deri mont var? Hani <laughs> biraz garibime giden olaylar bunlar benim ama insanlık hali aslına bakarsanız. Herkesi tabii ki de eleştirecek. Ama herkesi eleştirmeye, ben ise ailemle beraber başarmaya devam edeceğim. O yüzden herkes konuşabilir ama biz başaracağız. <laughs> Cemre Solmaz ve ailesi 6 milyon. Teşekkürler. <laughs> İyi ki varsınız. Saçının topusu çok güzeldi. İşte onunla bile dalga geçenler olmuş, biliyor musun? <laughs> Garip. Çok garip. Garip olaylar. <laughs>